Yılın en başarılı perakende mücevher bayisi ödülünü açıklıyorum. Atasay'ın İstanbul Premium Outlet Optimum AVM'de bulunan mağazası, kuyumculuk sektöründeki tecrübesi ve başarılarıyla iş dünyasında adından söz ettiren Mehmet Özevin önderliğinde birçok başarıya imza atarken, gecemizde ise yılın en başarılı perakende mücevher bayisi ödülünün sahibi oluyor. Ödülü almak üzere mücevher sektöründe yöneticilik ve koordinatörlük deneyimini iş hayatına taşıyarak Optimum Premium Outlet Atasay mağazasıyla büyük başarıya ulaşan Sayın Mehmet Özevin'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Ödülü takdim etmek üzere ünlü sanatçı ve oyuncu Cem Belevi'yi huzurlarınıza davet ediyoruz efendim. Büyük alkışlarınızla. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Şöyle. Evet. Elbette Cem Bey, buyurun siz de konuşabilirsiniz. Sizi birlikte mikrofonu alalım dilerseniz, buyurun.
Ben dayanamadım.
Buyurun.
Ödülün sahibinden önce ben konuşmak istedim. Neden? Çünkü Klas Magazin'in gecesi Muammer Kapıcıoğlu benim çok değerli bir abim. Sevgili Mehmet Özevin benim için çok değerli. Kendisi pırlanta, evet pırlanta sektöründe ama pırlanta kalpli bir insan. Koşarak ödülünü ben vermek istedim. Alkışlarınızla sözü Mehmet Özevin'e bırakıyorum. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Cem Belevi'ye alkışlarınızla. Çok teşekkürler.
İyi akşamlar. Karakteri altından yüksek olan altına şekil verir. Karakteri altından düşük olana da altın şekil verir. Bu mottoyla 88 yıldır sektörün öncü firması Atasay'ın kimliği altında gururla yolumuza devam etmekteyiz. Ben de bu ödülü her zaman yanımda olan kıymetli eşim Esra, kıymetli oğlum Efe ve kızım Mila'ya ve tüm ekibe armağan ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Müthiş bir slogan. Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz tekrar.